Administrate, yönetmek. It is difficult to administrate a large institution. Büyük bir kurumu yönetmek zordur. Affect, etkilemek. Climate change affects all countries. İklim değişikliği tüm ülkeleri etkiler. Appropriate, uygun. This book is appropriate for beginners. Bu kitap başlangıç seviyesindekiler için uygundur. Aspect, yön, açı. We discussed every aspect of the problem. Sorunun her yönünü tartıştık. Assist, yardım etmek. Nurses assist doctors during surgery. Hemşireler ameliyat sırasında doktorlara yardım eder. Category, kategori. This book falls into the science category. Bu kitap bilim kategorisine giriyor. Chapter, bölüm. I read the first chapter of the book. Kitabın ilk bölümünü okudum. Commission, kurul, komisyon. The government formed a new commission. Hükümet yeni bir komisyon kurdu. Community, toplum. The community supported the project. Toplum projeyi destekledi. Complex, karmaşık. The issue is more complex than it seems. Konu göründüğünden daha karmaşık. Compute, hesaplamak. The system computes the total cost. Sistem toplam maliyeti hesaplar. Conclude, sonuçlandırmak. We can conclude that the plan is effective. Planın etkili olduğu sonucuna varabiliriz. Conduct, yürütmek. The professor conducted a survey. Profesör bir anket yürüttü. Consequence, sonuç. Every action has a consequence. Her eylemin bir sonucu vardır. Construct, inşa etmek. They constructed a new hospital. Yeni bir hastane inşa ettiler. Consume, tüketmek. People consume more resources each year. İnsanlar her yıl daha fazla kaynak tüketiyor. Credit, kredi, itibar. He has a good credit history. Kredi geçmişi iyidir. Culture, kültür. Language is part of a culture. Dil, bir kültürün parçasıdır.
Design, tasarlamak. She designed a new logo. Yeni bir logo tasarladı. Distinction, ayrım, fark. There is a clear distinction between the two ideas. İki fikir arasında açık bir fark vardır.